Şunu ifade etmek istiyorum. Burada nakliye işiyle uğraşan insanların ciddi anlamda sıkıntıları çok yüksek. Yakıta gelen zamlar, istikrarsızlık olması, ticari anlayışın biraz daha durağanlığa girmesi buradaki üyelerimizin de birçoğunun mağduriyetine sebebiyet veriyor. Bu anlamda bazen belki nakliyeciler çok kazanç içerisinde diyorlar ama aslında buradaki insanlar kamyonculara fark vermek suretiyle kendileri küçük bir komisyonla ailelerini geçindirmeye çalışıyor, hayatlarını idame ettirmeye çalışıyor. Bu anlamda umut ediyoruz ki ileriki süreçlerde yaşadıkları sıkıntılarla ilgili gerekli yetkililer, mercilerle görüşüp bunları çözmek için gayret göstereceğiz ama buradaki insanların fedakarlığını, bir insanın ticaretinin dönmediği anda, evine ürününün girmediği anda, lojistiğin olmadığı anda şehir biter. Onu biliyoruz. Dolayısıyla nakliyeciler bizim için önemli. Buradaki insanların yapmış olduğu, buradaki iş insanlarının, arkadaşlarımızın, üyelerimizin yaptığı iş çok kıymetli ve değerli. Malatya adına değerli. Malatya'nın yükünü taşıyorlar. Bu anlamda kendilerine teşekkür ederiz. Bize ilgi alaka göstermelerinden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın Başkanımızı aramızda görmek bize mutluluk ve bahtiyarlık yaşatır inşallah. Ve sürekli halktan biri başkanımız, gönül adamı. Gelip gittikçe bizleri onura bahtiyar ediyordur.
Allah razı olsun.
Biz de kendisine saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. İnşallah sürekli böyle birliktelikte güç doğar Sayın Başkanım.
Allah razı olsun.
Bizim amacımız sizlerin bizimle beraber olması, bizim sizinle beraber olmamız.
Allah razı olsun.
Allah'ın izniyle hep beraber daha güzele yürüyeceğiz. Teşekkür ederim.
İşiniz rast gelsin.